Herkese merhaba, ben Dilek. Bugün sizler için Osmanlı mutfağından peynirli kabak dolması yapacağım. Lor peynirli, keçi peynirli ve yeşillikli bir dolma olacak. Pirinç kullanmayacağız bu dolmada. Hemen hızlıca malzemelerimi göstereceğim, tarife geçeceğim. Deneyenler için şimdiden afiyet olsun diyorum. Malzemeleri gösteriyorum. dört adet kabağım var. Burada yarımşar demet maydanozum, nanem ve dereotum var. Burada bir kase lorum var. Burada yarım kase koyun peynirim var, tulum peynirim. Burada iki yemek kaşığı tereyağım var. Burada da bir buçuk su bardağı kaynar suyum var. Şimdi kabaklarımın kafalarını keseceğim ve içlerini oyacağım. Burada tuzlu suyum var. Tuzlu suyumun içerisine içine oyduğum kabaklarımı atıyorum. Elimdeki yeşilliklerin hepsini ince ince kıyacağım. Peynirlerimi karıştırma kabıma alıyorum. İçerisine yeşilliklerimi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Kabaklarımı tuzlu sudan çıkardım. Şimdi içlerini bu peynirli harcımla dolduracağım. Az önce kestiğim kafalarıyla şimdi üstlerini kapatıyorum. Tereyağımı eritiyorum burada. Tereyağım eridi. Şimdi bu tenceremin içerisine suyumu ekliyorum. Üstüne tereyağımı ekliyorum. Ağzını kapatıp pişmeye bırakıyorum.